Gönüllere ışık oldun karanlık çağda, merhametin yankılandı her diyarda. Yetimin başını okşayan eldin sen, sevgiyle büyüttün insanlığı yeniden. Sözlerin rehber, yolumuz hep nur. Adın anılınca dolar kalbimize huzur. Sabır, adalet, güzel ahlakınla örnek oldun bütün insanlığa. Gönüllere nur olan tatlı rehberimiz, merhametin adıydı, sevgiydi sözlerimiz. Adaletle yürüdün, çağlara iz bıraktın. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yolumuzu aydınlattın. Gönüllere nur olan tatlı rehberimiz, merhametin adıydı, sevgiydi sözlerimiz. Adaletle yürüdün, çağlara iz bıraktın. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yolumuzu aydınlattın.